Ay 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 ay. Ay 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 ay. <laughs>
Çok erken seviniyorsun. Daha iddia bitmedi.
Ben bugüne bugün yüzme dalında iddia kazanmış biriyim. Gerisi vız gelir tersi gider. Ay bunlar ne?
Vallahi olta takımına benziyor ama.
Balık mı tutacağız?
Hayır. Başarabiliyorsak oltayla kuş avlayacağız.
Çok komik.
O konuda hiç yeteneğim yoktur. O seninle Doruk'un işi. Evet. Olta takımı da hazır.
Tamam. İlk tane. İlk balığı kim tutacak mı?
Hayır. Onu ben tutacağım için o bir iddiadan sayılmaz. Günün sonunda en büyük balığı yakalayan kazanır. Gerçi onu da ben yakalayacağım ama sen daha hamsiyle lüfer ayıramıyorsun.
Bir saniye, bir saniye. Benim su ürünleri konusunda uzmanlığım var bir kere.
Nereden?
Şeyden. Babamdan. Sen bakma. Lipsos'u yani ilk kez gerçekte gördüm. O yüzden tanımadım. Yani balık pek sevmem ben.
Tamam.